AK Parti Burdur Milletvekili Profesör Doktor Adem Korkmaz, Kanal on beş ekranlarında yayınlanan Burdur'un Nabzı programının konuğu oldu.
AK Parti Burdur Milletvekili Profesör Doktor Adem Korkmaz, Kanal on beş ekranlarında yayınlanan Burdur'un Nabzı programında moderatör Bilal Karasakal ve Burdur Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Kürşat Tuncel'in sorularını cevapladı. Milletvekili Profesör Doktor Adem Korkmaz, içme suyu sorununu çözmeye yönelik adımlar, köy gezileri, kırsal kalkınma programı ve Burdur'da bu yıl içerisinde gerçekleşen kamu yatırımları hakkında konuştu. AK Parti'nin yirmi üçüncü yaşına girmek üzere olduğunu hatırlatan milletvekili Profesör Doktor Adem Korkmaz, iktidar olarak hedeflerinin halka hizmet olduğuna dikkat çekti. Milletvekili Adem Korkmaz, artık seçim süreçleri geride kaldı. Bundan sonrası hizmet. Herkes sözlerini, vaatlerini yerine getirmeli çağrısında bulundu.
O bütünlükçü yaklaşımı biz inşa etmeye çalışıyoruz. Yani projelerde, politikalarda, e, iletişimde. Yani şehrimize bütün bakıyoruz. Ben seçim bittikten sonra e, kendi seçim bölgemde Ağlasun'da bile seçim bitti. Hani kendi seçim bölgem derken e, yani memleketimde bile belediye başkanımız birkaç defa uyardım. Bak başkanım bitti. Seçim bitti artık yani. Bunu bir bitirin.
Yani, yani.
Ama işte seçimin heyecanı oluyor böyle. Aa işte o bize onu dediydi, bu bunu evet dedi dedi de ama halk halk bir şeye karar verdi. Halk dedi ki kardeşim bir tarafa yeşil, bir tarafa kırmızı gösterdi. Ya sana yeşil göstermiş artık sen yeşil.
Evet.
Bütün seçilen belediye başkanlarına çağrıda bulunuyorum. Seçim bitti arkadaşlar. Hala seçim varmış gibi. Çünkü orası güzel, zevkli, kolay, polemik de güzel. Öyle değil ki halkın gündemi var, halkın gündemi var. Halk sizi bir şeyler için seçti.
Beklentiler var.
Beklentiler var kardeşim. Öyle. Yani sen onu bana dedin, sen bu böyle bir şey kimsenin lüksü yok. Bakın böyle bu siyaset dili, ben buna ben buna e, e, ben buna bu siyaset diline ben bir yanlış anlamayın meydan okuyorum yani. Böyle bir siyaset dili, diline kimsenin lüksü yok. Yani polemik ve şark kurnazlığı. Yok kardeşim böyle bir şey. Yani söz verdiysen yapacaksın. Ben filan yerin sözünü, sorununu çözdüm. Çözdün mü? Çöz o zaman. Çözdüm dediysen, sosyal medyadan yayınladıysan çöz kardeşim. Niye topu taca atıyorsun? Atma. O halka sen öyle vaat ettin. Halk da sana oy verdi. Başkanımız, adayımız geldi bizim sorunumuzu çözdüğünü, çözeceğini söyledi. Çözsene o zaman. Ya da çözmek için adım atsana. Kolaylaştırsana. Niye kolaylaştırmıyorsun da zorlaştırıyorsun ya da topu taca atıyorsun? Atmayalım kardeşim. Ben de atmayayım. Ben de söz verdiysem milletvekili olarak ben de bir sürü sözler verdim. Ben onun altında eziliyorum şu anda. Bir sürü sözler verdim. Bunu yapmak için Ankara'da doğalgaz sözü, altyapı sözü, efendim diğer konularda milletvekili olarak ben belediye başkanı gibi icracı sözler veremem ama ya ben icracı bir görevden geldiğim için ben bir ben bir stratejik planlama hedefi koydum ortaya. Bunun bu bakmayın bu dört dosyanın altında koca bir kalın dosya var. Her birinin altında onlarca madde var.
E ben bunun altında eziliyorsam ve bunu yapmak için çabalıyorsam lütfesin belediye başkanlar adaylarımız, hem bizim adaylarımız hem diğer adaylar. Hepsi Burdur'un belediye başkanları bunlar artık. Belediye başkanının partisi olur mu? Kimliği olur mu? Bitmiştir. Rozeti aldığı, e, mazbatayı aldığı anlamda halkın belediye başkanıdır. Yani böyle milletin milleti, milleti Bilal Bey yanlış anlamasın kimse, böyle boş laf oyunlarıyla kimse meşgul etmesin.
Hocam.